Merhaba, Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri, sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nun kanun hükmündeki kararnameler ve emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili açıklamalarını aktaracağız. Kanun hükmündeki kararnamelerin ciddi mağduriyetlere neden olduğunu dile getiren Arzu Çerkezoğlu, bu süreçte mağdur olan çok sayıda insan olduğunu aktardı.
Şimdi kanun hükmünde kararnameler süreci tabii e, Türkiye'de işçi sınıfı açısından, emekçiler açısından, emeğiyle geçinenler açısından çok ciddi mağduriyetler de yarattı. E, bu süreçte e, yüzlerce, binlerce işçi arkadaşımız, kamu çalışanı bu süreçte işini kaybetti ve hala da bu mağduriyetler devam ediyor. Biz e, bu süreçte bütün e, işini kaybeden, gelirini kaybeden, e, hayatta kalmakta zorlanan e, bu konudaki bütün mağdurların e, bu mağduriyetine derhal son verilmesinin, hukukun ve adaletin işlemesinin gerekli olduğunu bir kez daha ifade ediyoruz.
Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili ise Çerkezoğlu bu konuda ciddi mağduriyet yaşayan insanlar olduğunu dile getirdi. Arzu Çerkezoğlu emekliler konusunda ise en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyine çıkarılması gerektiğini kaydetti.
Emeklilikte yaşa takılanlar büyük bir mağduriyet. Yıllardır zaten hem sendikalarımızın çatısı altında E Y T'ye karşı mücadele yürütüyoruz, hem de E Y T dernekleriyle ortak bir mücadele yürütüyoruz. Emeklilik bu ülkede yaşayan, çalışan, belli bir süre çalışma süresini tamamladıktan sonra emekli olabilmek ve emekli olduktan sonra da son nefesine kadar insanca yaşayacak bir ücret ve sosyal haklara sahip olmak herkes açısından temel bir haktır. Devletin de bunu sağlamak temel görevidir, sorumluluğudur. O nedenle biz emekliliğin bir hak olduğunun tekrar altını çizerek E Y T mağduriyetine derhal son verilmesini ve tüm emeklilerin de yaşam koşullarının iyileştirilmesini, emekli ücretlerinin mutlaka yükseltilmesini, en düşük emekli aylığının en azından asgari ücret seviyesine çıkartılmasını ve tüm emekli aylıklarına da bu oranda artış yapılmasını ve bütün emeklilere de sağlık hakkı başta olmak üzere sosyal haklarının eksiksiz e, mutlaka verilmesi gerektiğini ifade ediyoruz.